Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Bu videoda da ud buhurdan bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi e, kömürün üstüne, para şeklinde olan kömürün üstüne e, ud cipslerinden ufak bir parça <laughs> kırıp <coughs> koyduk ve e, dumanı çıkmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi bu şekildedir. E, bu parçalar e, bir gramı ortalama üç dört e, parçaya tekabül edebiliyor ve bunu e, kıra, ufak e, tırnak şeklinde kırarak kömür üstüne koymanız yeterlidir dumanı çıkması için. Bir tane daha kömürden koyalım. Kömür diyorum, pardon, o cipsinden biraz sonra dumanı çıkacak göreceğim. Göreceğiniz gibi biraz ısınması gerekiyor tabi. Görmüş olduğunuz gibi e, dumanı yaymaya başladı. Bundan günde bir tane bu şekilde yapmanız e, yeterlidir. E, odada gezdirebilirsiniz. Zaten odaya siner, üstünüze siner. Bildiğiniz e, ud ağacının parçalar, parçalarıdır. Bildiğiniz gibi bunun yağı da vardır. Buhur şeklinde bu şekilde kullanılır. Şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bunların fiyatları da e, uygundur. Onu da belirteyim. E, şifai vesilesi oldukça fazladır zaten. E, kullanmanızı tavsiye ederiz. Başka bir, bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi.